Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'de ikinci günümüzün ilk defa videosunu çekiyorum. Ve evet, maçımıza girelim. 600 kupaydım. Değişik bir etkinlik gelmiş. Sizce güzel mi? Bence çok kötü. Berbat. Bunları böyle dizelim. Savaş başlıyor ve evet, savaş başladı. Kazandık ilk maçımızı. Şu en sağdaki kral gibi olanı seçeceğim ben bir dahakine. Eğer olursa. Bu arada Clash Royale'de daha yeni başladım arkadaşlar. Daha yeni yükledim. O yüzden biraz, biraz bilmiyorum. Baksanız arkadaşlar, çok iri. İri yarı bir şey. Karşıya da Pekka falan geldi ama bize işler mi işlemez. İşlermiş evet. Çok fena öldük. Bu sefer güçlü bir şey seçeceğim. Şunu mu seçsem acaba arkadaşlar? Bunu seçeyim. Bunu buraya koyayım. Aa, şunu koy şuraya. Bunu koy buraya. Aa hayır arkadaşlar. Ben bunu buraya koymak istiyordum. Arkadaşlar ya, ben yanlış şey koydum. Ama olsun, barbarları falan da denemiş oluruz. Ama yine öldük. Arkadaşlar iki canımız kaldı. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Barbarları koy. Sen gel buraya. En sağdakini seçeceğim arkadaşlar. Bir de şu Pekka'yı seçeceğim. Sen buraya gel, sen buraya gel. Evet, 5'te 5 doldu. Şu tokmak yumruklu var ya arkadaşlar, o çok güçlü. Yukarı zıplayıp şey yaptı mı çok güçlü oluyor.
Evet bak arkadaşlar şimdi oldu işte. Anam iskelet çıktı. Aha kazandık. Ben şimdi ne yapayım? Arttı mı? 6 oldu. Bunu alayım. Şunu at şuraya. Bunu at. Keşke bu dedeyi alsaydım ya arkadaşlar. Şunu şöyle buraya koy. Bunu böyle yükseltebilsem keşke. Bir iksirimiz kaldı sadece. Oo, karşı 4 kalkan mı? Ne? Bunlar çok fena şeyler yapıyor. Oo, bunlar sersemletiyor falan adamı. Baltasını atıp çeken var ya, çok güçlü arkadaşlar. Hele Pekka. Bir de ona değişik bir güç gelmiş. Çok değişik olmuş bunlar. Şu dedeyi alacağım ben arkadaşlar. Şu barbarların yerine şu dedeyi alacağım. Çok merak ediyorum ne işe yaradığını. Acaba ne işe yarıyor? Yani ben bir işe yaradığını, ne işe yaradığını bilmediğim için merak ettim. Bakayım ne işe yarayacak. Arkadaşlar burası çok sıkıcı değil mi? Ben bile beklerken sıkılıyorum. Ha, böyle geçsin işte zaman. Tamam. Bu baltasını atıp çeken adını bilmiyorum artık. O çok güçlü ve bizim onu hemen öldürdüler. Ne? Ne yapıyorlar? Bizimki ikiye bölünüyor, bir şeyler yapıyor. Kaybettik ya. Çık arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü gittik. Keşke normalde dönsek. Şu ödülümüzü de alalım. Sağ, sol, yukarı, aşağı, orta. Koçbaşını yükseltelim, sonra yukarıdan sol taraftan bir şey gelecek büyük ihtimal. Koleksiyondan. Arkadaşlar ya şunu keşke kapatabilsek. Kupa yolunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar sonunda eskiye döndük be. Sonunda be.
Galiba ben yapmışım yanlışlıkla. Evet, şu ejderha benim niye 9 seviye değil arkadaşlar? Ben ejderhamı 9 seviye yapmıştım, yavru ejderhayı. Heh, sonunda 9 seviye gösteriyor. 4 şeymiş. İstediği enerjiymiş. Şuraya bir Pekka. Buraya da bir mezar taşı. Buraya da bir bombacı gönderelim arkadaşlar. Her şeyimiz yüksek seviye gördüğünüz gibi. Aha, ejderhamız öldü. Bir tane daha hemen çağıralım. 9 seviyeye bastım o kadar yani, bir işe yarasın artık. Hadi ejderha lan. Hadi lan. Oo arkadaşlar çok iyi. Aldık birinciyi. Bu Pekka var ya, en güçlülerinden biri. Şurayı bir kapatalım da. Arkadaşlar. Buradan da adam yollayalım. Ortaya gitmeleri lazım onların. Aferin lan Pekka. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Pekka ortaya gitti ama direkt öldü. Yavru ejderha sen git onun yerine. Ama o da öldü galiba, değil mi? Evet arkadaşlar. Mega Minyon'u alalım. Valkür galiba bizim yukarıdakine vuramıyor. Mega Minyon'a. Arkadaşlar ben bu sefer barbarları atacağım. Benim gizli silahım. 2 kat iksir. Benim bir taktiğim var arkadaşlar. 2 saniye. Evet tamam. Öne dev. Arkasına Pekka. Dev kalkanı olarak kullanılıyor. Arkasında bir de yavru ejderha. Artı bir tane şuraya alev topu. Bitirdik arkadaşlar. Eski şeyi özlemişim be. Artı 30'umuzu aldık. Evet. Hele şükür arkadaşlar. Açalım bakalım. Altın. Barbarları yükseltme o. Ben o topu hiç kullanmıyorum ha. Aa, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Al bakalım. Arka plan artık bunu kullanacağız.
Arkadaşlar bu buraya kadar mıydı? Bir şey gelmiş ama. Bakalım aç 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 aç. Heh be, sonunda arkadaşlar. Pekka'ya Mekka'ya bir şeylere yükseltme gelsin. Koleksiyona yeni bir şey gelmiş. Şunu bir önce yükseltelim. Gelen yükseltiyoruz. Neredeydi o arkadaş? Ne? Ne oluyor? Şunu hemen şuradan şuna çevirelim. Çat çat çatır. Ne yapalım? Bir tane daha savaşa girek. Arkadaşlar zaten çok kolay oluyor. Ben bir barbarlarımı şuraya bir basayım. Mezar taşında da bir tane şey çıkarayım. İskelet. O adamların şeyi varmış. Bombacı sen şurayı tut. İlk kuleyi aldık bile. Şunu alalım. Ama arkadaşlar madem sen onu çağırdın, ben de bundan çağırırım. Şuna mezarlık atalım. Aha şuraya bir tane barbar atmamız lazım. Arkadaşlar şu Pekka'yı anca barbarlar yenebilir. Barbarlar geldiler. Heh geldi. Ortaya hücum. Arkadaşlar ordu gibi gidiyoruz vallahi. Ateş topunu da atalım. Ya barbar niye onlara atlıyorsun ya? Pekka hayır. Sol tarafa değil. Altı seviye bombacısın yani, Allah aşkına bir işe yara bari. Bir vuruşluk canın kalır senin de. Hayır.
Hadi şuraya bir barbarlar atalım. Sol tarafa bilerek. Ne? Sen bana ateş topu atarsan ben de sana bunu atarım. Bir tane de ateş topu atarım. Bir tane de şu yavru ejderhadan atarım. Bir tane de şundan atarım. Bir tane şu barbarlardan atarım. Hadi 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 hadi. Sen şunu at. Hayır. Pekka nereye gidiyorsun Pekka? Ejderha, yavru ejderha hadi. Koru lan kuleyi, hayır. Ani ölüm gelsin bari. Evet. Hadi. Pekka. Arkadaşlar son sürat savunma yapıyorum. Bir yandan da son sürat atak. Şuna da vur, şuna da. Evet arkadaşlar. Yes, aldım. <coughs> Heh be, sonunda minyonları bir alayım da. Bir işe yarasın falan da. Şunu bir al. Altın da lazım zaten. Oo, bir şey geldi. Mega minyon daha iyi bence. Mega minyon yükselt. Burada ne geldi? Bu geldi. Ben bir şu Mega minyon burada da bunu bir kullan alayım bence. Neyin yerine alsam? Ben bunu bir şeyin yerine almayayım. Ben direkt savaşa basayım. Direkt savaş buldu zaten. Ateş topunu atmayacağım öncelikle. Şuradan mezar taşını atalım. Tam ortaya. Atamadık.
Hayır gitme. Arkadaşlar hayır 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 öl. Tamam. Sen şimdi buraya. Arkana bu mini Pekka. Arkanıza barbarlar. Arkadaşlar benim seviyem daha büyük olduğu için ben kesin kazanacağım. Şu ejderha gelsin onu atacağım. Yavru ejderha. Ama ben de megalaştı artık. O kadar seviyesini yükselttim ki. Pekka da geliyor. At şunu. At kule onları hadi. Tamam. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Benim yavru ejderha gitti gitti. Ben de o zaman şuraya barbarlarımı koyarım. Abi arkadaşlar adam akıllı davranıyor. <clears throat> Evet. Pekka sağ tarafa gitmeseydin ya. Tamam şimdi çok güzel oldu be. <clears throat> Pekka'yı şuraya at. Bombacıyı şuraya at. Yavru ejderhayı şuraya at. Hadi yavru ejderha. Senden ümidim çok. Uuu arkadaşlar ne yapıyorlar? Alev topunu da at. Zaten maç bitti bile. Arkadan ezanın sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Yani ezan okunuyor, ne yapalım? 700 kupayız evet. Bir maç daha girelim. Arkadaşlar siz de yeni karakter istiyorsunuz değil mi? Ben yeni karakter istiyorum valla. Bunu da buraya. Ha, şunu şuraya. Bu barbarları buraya.
Pekka gelsin, bir de bir kule gitsin. O zaman tam oluyor. Ben bir 9 falan yapmayı bekleyeyim. Çok hızlı gitti ilk kule sanki. Bu kule bunu alır mı? Aldı. Şimdi ben bu alev topunu şimdi kullanmayacağım. Buraya yavru ejderha. Artı Pekka. Alev topunu buraya koy. Hiçbir işe yaramadı. Arkadaşlar nasıl bir şey olmadı? Bir dakika. Hayır, ilk kule gidiyor mu? Evet gidiyor galiba. İlk kule mefta oldu. Mu olmadı. Deve şunu bir koyarsam. Aha, arkasından Pekka geliyor. Pekka'yı anca Pekka tutar. <coughs> Şuradan bir minyonumuz da olsun. Ay şey minyon diyorum. Yavru ejderha. Bir de bunların bekleme süresi olmasa var ya. İşte ben de bunu bekliyordum. Bunu 2x kat daha hızlı. Sen gel. Sen gel. Pekka sen gel. Bir de yavru ejderhayı koydum mu biter iş. Aha bir de barbarlar. Pekka'yı bir daha koymam lazım ama. Buraya bir mega minyonu koyayım. Havalı geri sayım geldi ve bitiyor. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ya ani ölüm şey gelmedi. Şöyle bir mesajımızı da atalım. Olsun yine 30 kupa. Kupa kupadır. Heh sonunda be. 200 taş mı geldi bir dakika. Ya altın gelmiş arkadaşlar. Aa iki tıkla geliyor. Sağ, sol, yukarı, aşağı, orta. 3 yaptık. Minyonlara bir şey geldi. 1000 altın da güzel.
Ben şunu değiştireyim arkadaşlar. Bunu oynayalım. Biraz daha oynarız, belki videoyu bitiririm. Çok güzel bir üçlü geldi. Dev artı mini Pekka. Artı arkasına yavru ejderha. Artı bir de barbarlar gelirse arkadaşlar çok iyi olur. Ama bizim burada ejderha gitti mi diyecektim. Devin canını görmüşüm ben. Barbarları hemen at. Ateş topu doldu ama olsun. Şunları atayım şimdi. Şunu şuraya atayım. Gittik galiba biz arkadaşlar. Şunu şuraya bir koyayım. Belki buna giderler. Pekka buna mı gidecek? Yok. Pekka akıllı. Yavru ejderha. Ama dev gider bu kuleye. Ve tek attı. Var ya bu minyonlar da küçük küçük vuruyorlar ama yine de güçlü vuruyorlar. Bunu atalım. Barbarlarımızı da atalım. 2x iksir gelse çok iyi olacak ve zaten maç bitti. Arkadaşlar bu tur, yani bu video kaç kere kazandım bilmiyorum. Gerçekten sayan oldu mu? Sandık da geliyor. Tamam, savaşalım bir tane daha. Şu anda video ne kadar oldu hiç bilmiyorum. İnanın. Ama öylesine videoyu yapıyorum işte. Pekka'yı şuraya koyalım. Buraya da yavru ejderha. Barbarlar da gelse çok iyi olacak. Aa. Barbarlar geldi ama bekleteceğim. Valkür'ü kolayca alır mıyız? Çok canımızı indirmez. Barbarları bunu atalım.
Buraya bir dev atalım. Bir de önünde bombacı. Ejderhamız öldü ama olsun. Mini Pekka'yı böyle atalım. Bir tane daha yavru ejderha çağıralım. Arkadaşlar boşuna 9 seviye yapmadık. Zaten iş yapsın diye çıkardık ve yine kazandık. Arkadaşlar burada bir şey mi seçtiriyor yoksa ben mi yanlış gördüm? Bunu hemen alalım. Tamam diyelim. Bakalım, bunu aldım. Biz acaba bir şey mi seçtiriyor? Kupalara bir girelim bakalım. Neredeydi ya? Arkadaşlar ya unuttum şeyi. Evet, kupa yolu. Burada da bir şey vermiyor. Arkadaşlar nerede o zaman bu? Kupamızı nereden bakıyoruz ya? Burada ne oluyor ya? Arkadaşlar anlayan var mı? Yani üçüncü şeye gittik de. Bir daha savaşalım. Belki aklımıza gelir, hatırlarız falan. Bunlar bir bu kaleye alsın. Bir de dev yollarım sonra arkalarından. Zaten aldılar. Alt seviye devimi de yolladım. Bombacıyı yollamayacağım. Bunu yollayacağım. <coughs> Arkadaşlar sanki çok kısa bitti maç gibi sanki ama. Tamam da arkadaşlar bakın burada o 200 elmas mı? 200 taş. Tamam alırız. Pass Royale'den bunu da alalım. Sağ sol yukarı aşağı orta. Benim bu nereye gitti ya? Önce şunu bir alalım. Silahşörü yükselt. Şu kupayı bir bakamıyorum ya. Arkadaşlar nereden bakılıyor şu kupaya? Allah aşkına yani arkadaşlar. Her şey oldu da. Bir şunu bulamadık yani. Yok. Tamam o zaman arkadaşlar bu videolukta bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı öbür videolarımı da izlemeyi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.